Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir soğuk Ankara sabahından kanalıma hoş geldiniz. Biz biraz bugün erken geldik. Erken geldiğimizden dolayı pazarda bir hava soğuk ama normalinde soğukta da burada araba olması lazım. Ankara Otopazarı <clears throat> iki bölümden oluşuyor. <clears throat> Bir bölüm burası. Bugün burada hiç araba yok. Ya arabalarda bir yani kara borsa mı gidiyor arabalar veyahut da millet niye getirmiyor arabasını, onu çözemedik. Normalinde hava ne kadar soğuk olursa olsun araba pazarında biz çünkü 8-10 yıl falan araba pazarını koşturduk. Gel illaki gelin oluyordu. Gördüğünüz gibi bu bölüm bomboş. Şu tarafta da arkadaşlar yani böyle sayılsa elle sayılacak kadar araba var. Yani şöyle söyleyeyim, bir 50-60 tane falan araba var. Geçen hafta ben gelmedim otopazarına. Geçen hafta bizim birkaç arkadaşla görüştüm. Çok ciddi şekilde araba satılmış pazarda. Şimdi şuradan fiyatlara bir bakalım. Fiyatlar nerelerde? Bunda fiyat yazılmamış oğlum. Dizel 231 bin lira araba. Cihat pazarlıkla. Abi fiyat ne istiyoruz? 88. 2001 2001 Cihat 88.000 TL. 120.000 TL. 2004 otomatik. Bunda fiyat yok. Sizin mi abi araba?
Araç arkadaşlar. Abi ne istiyorsunuz ya?
Selamünaleyküm. Abi ne istiyorsun abi ya?
Hocam bunu pazarlık yaptık, az önce verdik, notere gittiler de.
Verdiniz mi? İyi, hayırlı uğurlu olsun abiciğim.
Sağ olun hocam, 115 bin liraya verdik.
115'e verdiniz. 115'e satılmış arkadaşlar bu. 156 bin tam otomatik. Gel bir de şuna bakalım oğlum. Bunda fiyat yazmamış arkadaşlar. Tam otomatik bir araba. Üçüncü sahibinden masrafsız 116 bin. Yok, 116 bin gibi soralım bunu ya. Abi fiyat ne istiyoruz buna? 120. Arkadaşlar 120.000 TL. Bunda fiyat yazılmamış. Klimalı 4 cam otomatik 315 bin. 73.000 TL. 97 315 bin değil. 56.000 TL.
98 1.4 Swing 67.000 TL arkadaşlar bu da. Bu bizim kalem araba ama. Selamünaleyküm. Abi siz araba almaya mı geldiniz, satmaya mı geldiniz?
Evet, almaya abi.
Almaya geldim. Piyasa nasıl abi?
Piyasa abi bir saçma sapan piyasa var yani.
Şey mi? Geçen hafta çok araba, geçen hafta geldiniz mi siz?
Yok, biz 3 hafta önce geldik.
He, geçen hafta bizim artık ben al sat işini yapıyorum. Otomobil satım işi yapıyorum.
Evet.
Böyle fiyatları falan da yayınlıyoruz biz. Geçen hafta çok araba satılmış burada.
Allah Allah.
Bak ben 2-3 haftadır geliyorum. Şu karşı taraf komple dolu oluyor. Burada komple dolu oluyordu. Şey yok.
Soğuktandır ya abi.
Abi yok, ben 8 sene 10 sene falan araba pazarında koşturdum. Ya ne kadar da soğuk olursa olsun şey olmuyordu böyle. Pazar boş olmuyordu. O zaman burası değil. Ben Ostim'deydim o zaman.
Evet.
Boş. Fiyatlar nasıl sizce abi?
Yüksek abi fiyatlar ya. İnanılmaz yüksek yani.
He, abi ben otomobil satım işi yapıyorum. Her hafta veyahut da fiyatlar günlük değişiyor şu an.
Sebep ne abi? Dolar mı?
Abi hiç bilmiyorum ya. Dolardan bir bağlantısı olmaması lazım. Fiyatlar günlük, ben şu an 4-5 tane araba var. Palio falan var. Pazara da getirmiyorum, internete de koymuyorum şu an. Fiyatlar mantıksız bir şekilde yükseliyor.
Yani normalinde 15 lira 20 lira fazla söylüyorlar.
Evet.
Hepsinde aynı.
Evet. 20'şer lira fazla değerinden.
Yani 20'şer lira fazla söylüyorlar.
Abi biz aynen. Ama satılıyor da şu an araba da bulunmuyor.
Yani alır, satarsam satarım, satmasam haftaya satarım.
Evet.
Aynen aynen. Şu an kara borsa gibi bir şey araba. Yani şöyle baktığımızda öyle gidiyor.
Aynen öyle oldu. Evet.
Durmuş bu bizim hala bir araba. Bunda herhangi bir fiyat yazılmamış. Selamünaleyküm. Başkan kaç model araba?
98 abi.
Ne istiyoruz abi buna?
53 diyoruz abi.
98 53 bin TL. Ortalama Tempur'daki fiyatları böyle yani 50-55 bin falan civarında. Bu da 45 bin TL, 165 bin kilometrede. Model 2. Selamünaleyküm. Abi ne kadar bunun fiyatı?
Abi buna 143 diyoruz da pazarlık.
143 pazarlık. Kaç model abi?
2005 model dinamik model. Kazası belası yok.
2005 140 bin istiyor pazarlıkta. 16 bin lira. Sizde mi abi? Selamünaleyküm. Abi kaç model? 98. 16. Ne istiyoruz abi buna? Pazarın en popüler arabası 98 model 130 bin lira. Güzel bir araba.
Durmuş otomatik 125.000 TL, bizde de aynısı var zaten. Pazarda fiyatlar böyle. Bir de şu tarafa gidelim, gel bakayım Durmuş onu. Tempra Toyota Corolla 98 model kaç para dedi ya 98? 130 bin. 130 bin lira özel üretim spesiyal. Durmuş'un fiyatına bak. 2011 Durmuş 174 binde fiyat 195 bin TL. Yani fiyatlar bize de çok yüksek geliyor. Çok uçuk fiyatlar arkadaşlar yani. Sanki böyle bir kara borsa, sanki böyle millet bir kıtlıkta gibi. Ki fiyatları bu kadar abartılı olmaması lazım normalinde. 363 binde 96 bin TL Ford Focus. Yani arkadaşlar zaten çok azınlıkta bir araba var. Fiyatlar da böyle. Fiyatlar çok mantıksız bir şekilde yüksek. Vallahi sonuç ne olacak bildiğimiz yok. Bir de kombi test arabasını değil mi burada? Ya ben sabahtan beri buradayım. Yani bir 20 dakikadan falan beri buradayım arkadaşlar. Kombi test şimdi dördüncü aracı test ediyor. Yani araba yok ama yine de satılıyor da arkadaşlar arabalar. İnşallah havalar biraz daha iyi olduğunda pazara geliriz.
Toprağım bu tarafı da bir çek ya.
Gel çekelim. Seni de çekelim abi.
Allah Allah. Bir röportaj yapak vallahi ya.
Selamünaleyküm abi.
Geçen şu arabaları gördüm haberlerde açıktı.
Selamünaleyküm. Abi 1-4
Aleykümselam abi. 1.4 Siena abi arabamız.
gençler.
Değişensiz.
Tabii çok da para istersin sen.
Ankara parası biraz fiyatlı abi.
Fiyatla.
Fiyatlar evet.
Geçen hafta burada mıydın abi sen?
Geçen hafta Mercedes vardı sattık. Burada beyaz Mercedes'imiz vardı onu sattık.
Biliyorum. Bir beyaz Mercedes biliyorsun.
Evet.
190 mıydı abi?
200'eydi abi.
250.
He.
Geçen hafta çok araba satılmış abi.
Evet onu verdik. Geçen hafta pazar çok canlıydı.
Geçen hafta arkadaşlarından falan da görüştüm.
Çok canlıydı. Aynen.
Bu hafta biraz azlık abi pazar.
Aynen abi. He. Bu hafta biraz böyle. İşte gidiyor bakalım. Hayırlısı.
Abi, ya bende de var 3-4 tane araba. Ben de otomobil satım işi yapıyorum. Araba fiyatlar mantıksız bir şekilde yükseliyor abi.
Mantıksız ha.
Ya çok yükseliyor.
Abi 1.4 Siena 99 değişensiz 67 bin lira para istiyoruz.
Ama piyasa öyle yani. Senin yapacağın veyahut da benim yapacağım bir şey yok.
Öyle yapacak hiçbir şey yok abi evet.
He bu ben geçen hafta önceki hafta şunlara falan geldim abi, onlar şeydi biraz. Kalabalıktı, bu hafta kimse yok pazarda.
Aynen. Yok yok abi evet.
Ya zaten millet arabasını her türlü satıyor.
Zaten başlarsa bir yarım saat sonra başlar abi, 2 gibi de biter. Pazar.
Biraz saat diyorlar.
Aynen öyle abi.
Heh, şöyle bakıyorum millet araba şey diyor yani böyle bekliyor hani gelse de bir araba alsak, gelse de bir araba alsak gibisinden.
Yok abi öyle ya pazar bu hafta yok olmaz. Kış geldi artık böyle gider pazar.
He ben Ostim'e falan çok giderim de Ostim kalabalıktı zamanında abi yani çok iyi dedi.
He. Şey İvedik.
Ondan sonra Ovacık'a geldik.
Evet evet.
Ovacık'ta kapanınca.
Aynen aynen aynen. Ostim pazarı, Ovacık pazarı, evet. Kapan.
Yani fiyatlar düşer mi abi sizce?
Zor abi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bu zamana kadar ne yükselmiş de düşmüş abi?
Abi haklısınız da.
Varsa bir tane düşen şey göster abi bana. Yok.
Aynen doğru. Ya bize çekimser davranıyoruz. Ben de şu an 4 tane araba var. Hep de bu kalem arabalardan. Bir Kalyo var bir Ondan sonra Opel Astra var.
Evet.
Bora var falan. Hiç pazara da gelmiyor. İnternete koyduğun zaman da satılıyor. Yani nasıl bir piyasa onu da bilmiyoruz.
Fiyatlar uçmuş abi ya millet.
Satıyorsun bu sefer geri döndüğünde
Ben sana bir söyleyeyim abi bak. Geçen hafta 92 200'e verdim beyaz Mercedes. Kırıkkale'ye verdim 88 bin liraya verdim. Bu hafta dursa 110 bin lira. Varsa ben 88 almazsam şerefsizim yine alırım. Şu an alırım.
ama yok.
80 yok.
Satıyoruz geri alamıyoruz.
Alamıyoruz abi. Hafta hafta ayrı.
Aynen doğru.
Buyurun abi.
Hafta hafta dönüyor. Abi hayırlı pazarlar diliyorum abicim.
Benim abi. Eyvallah sağ olasın abim benim sağ olun. Buyur abi.
Hayırlı işler. Abi dediğim gibi bak geçen hafta millet böyle ciddi bir şekilde araba alıp satım olmuş. Bu da mobil kombi test aracı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pazarın çoğunluğu boşta. Herhalde soğuktan biraz araba fiyatlarına gelen yüksek zamlardan dolayı kimse arabasını satmak istemiyor. Satmak isteyenler de işte acil ihtiyacı olanlar falan. Gördüğünüz gibi pazarda zaten bomboş arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.